Bilgisayar kullanırken ergonomik tutumlarımız, davranışlarımız nasıl olur? Monitör yerleşimi, monitörü göz hizasında ve gözlerden yaklaşık 50 ila 70 cm uzaklıkta tutmak gerekir. Bu boyun ve omuz gerginliğini azaltacaktır. Klavye ve fare bileklerimizi doğal bir şekilde hizalandığı ölçüde yükseklikte konumlandırmak, bileklerimizi aşağıya doğru bükmemeye özen göstermek gerekir. Sandalye seçimi, ayarlanabilir bir ofis sandalyesi kullanarak belinizi ve sırtınızı destekleyecek şekilde oturmak, ayaklarımızı yere düzgün temas edecek şekilde ve bastığımızdan emin olmak gerek. Duruş. Oturduğumuzda sırtımızı dik ve omuzlarımızı geride tutmaya çalışmak, sık sık pozisyon değiştirmek uzun süreli oturmanın neden olduğu gerginliği azaltabilecek önlemlerdir. Işıklandırma. Bilgisayarımızın ekranını aşırı parlak veya karanlık bir ortamda kullanmak göz yorgunluğunu artırabilir. Işık seviyelerini ayarlayarak konforlu bir ortam sağlamak gerekir. Ve